Herkese merhabalar arkadaşlar. Et nasıl mühürlenir, nasıl fümelenir onunla ilgili muhteşem bir video çekeceğiz ve tüm püf noktaları anlatacağım size. Başta böyle bir etleri görelim, daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Evet, malzemelerimi dizdim. Bu etleri nereden aldım arkadaşlar? Sağ olsun Sandviç Kralı bana gönderdi. Nereden? Dilek Gurme'den arkadaşlar. Bunun yaptığını gördüm. Çok hoşuma gitti. T-bone'lar böyle akıp gidiyor ya böyle. Neler neler yok ki burada. Antrikotlar var. Wagyu'yu duydunuz mu? Wagyu var. Dry age'ler var. Yok yok yani. Çok güzel olacak bence. Böyle yeni bir cihaz da almıştım zaten. Buna yakışır, böyle güzel bir çekim olacak diye düşünüyorum. Şu gördüğünüz cihaz ne? Fümeleme cihazı. Şöyle talaşları da var. Badem ve kayın ağacı arkadaşlar bunlar. Fanusu var. Şu gördüğünüz üçlü sistem 2500 TL. Şimdi ne yapıyoruz? Et nasıl fümelenir? Onunla başlayacağız. Başta ne yapacağız? Mühürleme yapacağız eti. Üzerine ne yapıyoruz? Fümeleme işlemi. Size şöyle söyleyeyim. Et nasıl mühürlenir? Tüm püf noktaları anlatacağım size. Burada ete ne yapıyoruz? Başta onunla başlıyorum. Şu etin o dış kaplamasını oluşturuyoruz. Isıyla ne yapıyoruz? Dışarıda bir katman oluşturuyoruz ve iç tarafta suyu kalıyor. Bunu yapabilmemiz için çok yüksek sıcaklığa çıkabilmemiz gerekiyor arkadaşlar. 400 dereceye kadar çıkmak gerekiyor. Bunu yapabilmenin altın kurallarından bir tanesini söylüyorum. Başta etiniz oda sıcaklığında olacak. Eğer oda sıcaklığında olmazsa ne olur? Dökümün ısısını aşağılara doğru çeker ve sulanmaya başlar. Etiniz sulanır, suyunu kaybeder. Bu da istemediğimiz bir şey zaten. Mühürleme işlemi gerçekleşmez. Onun için mühürlemenin altın kurallarından bir tanesi etinizin oda sıcaklığında olması. Dolaptan çıkmış olmaması gerekiyor. Bekletmek gerekiyor oda sıcaklığında. Şimdi ikinci aşamaya geçiyorum ve bunları pişirmeye geçelim başta. Tek tek hepsini anlatacağım. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Döküm tavayı iyi ısıtırsanız 400-450 dereceye kadar çıkıyor arkadaşlar. Bu da mühürlemek için çok ideal bir sıcaklık bence. Neden teflonda yapmıyoruz onu belirteyim. Teflon 150-160 dereceye kadar çıkabiliyor ve eti üzerine eklediğimiz zaman ısısını hemen kaybediyor. Hemen aşağı çekiyor ısısını ve bu sayede ne olmuş oluyor? Mühürlenme işlemi gerçekleşmiyor. Et sulanmış oluyor. Yani eğer mühürleme işlemi yapacaksanız döküm tava olmazsa olmazlardan. Bu da ikinci püf noktalarından bir tanesi. Daha demin de söylediğim gibi bunun derecesini bir 400-450'ye kadar çıkarmak gerekiyor. Bunun için ne yapmak gerekiyor? En yüksek gözle, en yüksek ateşte 10-15 dakika beklemek gerekiyor. Elimizi şöyle bıraktığımız zaman tam değdirmeden tabii ne yapacağız? Böyle 4-5 saniye tutamamamız gerekecek. O sıcaklığa kadar getirmek gerekiyor. Bunu bırakıyorum. Kendi kendine bir rahatlasın. Bir 10-15 dakika bırakıyorum böyle. Olana kadar biz de etlerimizle ilgilenelim. Etleri bir rahatlatalım. Neler yapıyoruz? Etlere ne işlemler uyguluyoruz onu gösterelim. Fümelemeyi hangisine uygulayacağım? Antrikotlara uygulayacağım. Bir de neye uygulayacağım? Bunlar normal diyeceğim tabii. Bunları çok merak ediyorum. Wagyu. Şimdi mühürlemek için neler gerekiyor onlardan bahsedeceğim. Etlere yağ eklenir mi? Yağ muhakkak gerekiyor arkadaşlar. Nedenini söylüyorum. Burada ısı transferini yağla sağlıyoruz. Daha iyi bir şekilde ne yapıyor? Etin o dış yüzeyinin iyice katman olmasını sağlayan olay yağda bitiyor arkadaşlar. Çok yağ mı? Kesinlikle hayır. Azdan bir yağ süreceğiz üzerine. Çok fazla kullanmadan ve kızartılmış yağ olması gerekiyor. Yani kızartmada kullanılan yağ olması gerekiyor. Zeytinyağı da kullanılabilir. Kızartılabilen bir zeytinyağı kullanılmak gerekiyor. Bazı zeytinyağları uygun olmayabiliyor. Mısır yağı, ayçiçek yağı, bu tamamen size kalmış. Elimde şöyle zeytinyağı var. Üzerine bir parça gezdiriyorum.
Bu kadar yeterli. Hemen arkasına çeviriyorum. Aynı şekilde burayı da böyle zeytinyağına bulayalım. Diğer yöntemi gösteriyorum. Şöyle benim elimde kekikli zeytinyağı var arkadaşlar. Ben böyle içerisine ekliyorum. Kavanozla ağzını kapatıyorum. Böyle aylarca bunu kullanabilirsiniz. Aromasını da geçiriyor zeytinyağına. Çok da lezzetli oluyor. Fırçaya batırıyorum bunu. İkincisini de bununla yapacağım. İyice böyle yağına buladım. Çok fazla değil dediğim gibi. Isı transferi için dediğim gibi yağ önemli bir noktaydı. Önemli püf noktalarından bir tanesiydi. Bu da tamam. Bu da cepte. Şimdi ne söyleyeceğim? O da çok önemli. Bilinen yanlışlardan bir tanesi bence bu. Tuz devreye giriyor arkadaşlar. Tuz kullanılır mı? Sonradan kullanılır. Yok önce kullanılmaz. Yok suyunun çıkmasını sağlar falan. Bence kesinlikle bilinen yanlışlardan bir tanesi. Tuz önceden kesinlikle ama kesinlikle mühürlemeye destek olur. Burada bir dış katman oluşturuyoruz. O dış katmanı destekleyen şey zaten tuz. Özellikle deniz tuzu kullanırsanız var ya, bunun lezzetine lezzet katar. Bu da diğer püf noktalarından bir tanesi. Ve ben bunun üzerine tuzunu ekliyorum. Dediğim gibi deniz tuzu kullanırsanız lezzetine lezzet katacak. Diğer tarafına da çevireyim. Diğer tarafına da aynı şekilde tuzunu ekliyorum. Tuz olayı isteğe bağlı. İster az ekle, ister fazla ekle. Artık etimiz mühürlemeye hazır. Etler şu an bana diyor ki artık ben mühürlemeye hazırım. Beni mühürleyebilirsin diyor. Sabırsızlıkla ben de onları mühürlemeye geçiyorum. Tabii mühürlemeye geçmeden şundan bahsetmeyi unuttum arkadaşlar. Şöyle görüyor musunuz? Elimde dijital termometre var. İki farklı dijital termometre var. Bunlar normalde ben işte şeker erittiğim zaman istediğim sıcaklığa geldi mi gelmedi mi ya da işte peynir yapacağın zaman, ne bileyim et pişireceğin zaman her zaman kullanıyorum. Böyle iki farklı termometre. Bir tanesine zaten güvenmiyorum. Genelde ikincisini de kullanıyorum ben. İşimi garantiye almayı seviyorum. Etinizin az pişmiş mi, çok pişmiş mi, orta pişmiş mi ayarını yapabilmek istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Bunu illa kullanmanıza gerek yok. Tabi tecrübeyle bunu ne yaparsınız? Böyle yapa yapa kendinize tecrübe edebilirsiniz. Ama eğer damak tadınıza uygun et yemek istiyorsanız mutlaka böyle termometre kullanmakta fayda var. Bu standart antrikot kalınlığında, bunun daha kalınları da oluyor ama şöyle söyleyeyim size. Eğer bunu az pişmiş yapacaksanız derecesini 50 dereceye getirmeniz gerekecek. 50 derece için ne yapmak gerekiyor? Ben onu tecrübe ettim. 1,5 dakika bir yüzünü, 1,5 dakika diğer yüzünü pişirerek böyle az pişmiş bir ete sahip olabilirsiniz. Kimse az pişmiş seviyor. Orta iyi pişmişi söyleyeceğim. Orta iyi pişmiş için bunun böyle 62-63 dereceye kadar ısıtmak gerekiyor. Yani ne yapmak gerekiyor? Bir tarafını 5 dakika, diğer tarafını 5 dakika pişirmek yeterli olur. İyi pişmiş istiyorsanız 70 dereceye kadar çıkarmanız gerekiyor. 70 derece içinde 7'şer dakika, bir tarafını 7 dakika, diğer tarafını 7 dakika. Tabii ortalama değerler arkadaşlar, onu da belirteyim. Ben orta iyi pişmiş yapacağım. Ne yapacağız yani? Böyle 62-63 dereceye kadar bunu ısıtacağız etlerimizi. İçi hafiften böyle pembemsi kalsın istiyorum. Çok böyle iyi pişmiş istemiyorum. Biraz sulu kalsın istiyorum. Bu tamamen kişisel zevk. Çünkü ben bunu paylaştıktan sonra iyi pişmemiş, kanlı kalmış diyenler mutlaka çıkacaktır diye düşünüyorum. Ama bu tamamen kişisel zevk arkadaşlar. O da kan değil sonuçta, o da etin suyu olmuş oluyor aslında. Bu da bilinen yanlışlardan bir tanesi. Her şey hazır olduğuna göre şöyle göstermek istiyorum. Görüyor musunuz? Dumanlar da çıkmaya başladı. Tava da diyor ki eti hadi ver artık bana. Et sabırsız, tavamız sabırsız, ben ayrı bir sabırsız. Şimdi ne yapıyorum? Pişirmeye geçiyorum. Başta termometremizi bir açalım.
Etimizin tam böyle alt kısmından orta yerine doğru şöyle termometremizin o sap kısmını geçirelim. Etimizi ekliyoruz. Şu an 14 derece, yavaş yavaş yükselecek. Piştikçe yükselecek. Şimdi arkadaşlar bu şekilde ekledik ya, etlerle sakın oynamıyoruz. Yani kesinlikle ama kesinlikle oynamıyoruz. Bir kere bırakıyorsun, kendi haline bırakıyorsun daha sonra. Hafiften böyle nemlenmeye başladığı zaman tutuyorsun bunu. Bir tabağa alıyorsun. Şu ızgara izi çıksın diye bu sefer yan tarafa ekliyorsun. Şöyle bir iki bastırıyorsun. Aynı şekilde bunu da bir kere bastırmanız yeterli olacaktır zaten. Maksadımız burada o ızgara izinin çıkması. Şimdi diğer taraflarına çevireceğim. Başta yine tabağa alıyorum. Bu da diğer püf noktası. Bunu neden tabakladık şimdi? Kenara aldık. Başta ne yapıyoruz? Bir tavanın toparlamasını bekliyoruz. Isıyı bir daha yukarı alacağız. Daha sonra etleri ekleyeceğiz. Hemen çevirirsen bu sefer ne olacak? Tavanın derecesini aşağı çekmiş olacağız. Bu da diğer püf noktalardan bir tanesi. Şu dumanlanmayı görüyor musunuz? Bu olacak arkadaşlar. Bu olmazsa olmazlardan zaten. 20 saniye bekledim ve 20 saniye sonra ne yapıyorum? Tekrardan tavaya ekliyorum. 20 saniyede rahat bir şekilde toparlıyor zaten. Şu etin güzelliğine bakar mısın ya? Bomba gözüküyor. Arkadaşlar ben 59'a set ettim. Neden dolayı 59'a set ettiğimi söyleyeyim size. Çünkü bu dışarı çıktığı zaman da ne olacak? Sıcaklığını yine arttıracak. Bu kadar yeterli. Hızlıca kapatıyorum. Ve şunları tutuyorum, tabaklıyorum. Tam istediğim gibi pişti. Şöyle göstereyim. Etimiz çok güzel pişti. 59'da neden çektim? Normalde ben 62-63 derecelere kadar çıkacaktım. 59'da çekmemin nedeni bunu çıkardıktan sonra ne oluyor arkadaşlar? Derecesi artmaya devam ediyor. Onun için bir tık erken çekmekte fayda var. Size göstereceğim diye bir parça daha sıcaklığı artmış olabilir. Belki bir tık normalde benim istediğimden bir tık daha fazla pişmiş olabilir. Onu da belirteyim. Şimdi bunu çıkardıktan sonra iç tarafı var ya arkadaşlar bunun. Genelde daha kalın etlerde bu yapılıyor ama bu bir tık daha ince. Onu da belirteyim. Ama genelde ne yapılır? Böyle bir dakika beklersin. 1-2 dakika beklersin. İçerisindeki su her tarafa homojen bir şekilde yayılsın. Çünkü şu an etin suyu tam iç kısımda iyice hapsolmuş durumda. Ve bekledikçe her tarafa homojen bir şekilde yayılıyor. Her tarafı böyle sulu sulu kalıyor. Bir tanesini keselim, iç kısmına bakalım. Şöyle tutuyorum. Şunun güzelliğine bak. Görüyor musun? Çok güzel pişmiş bence. Et de şöyle sallanacak. Tam istediğimiz gibi. İçini görüyor musunuz? Pembe. Orta iyi pişmiş arkadaşlar bu. Tam istediğimiz gibi. Etimiz resmen dökülüyor zaten. Çok güzel olduğu zaten halinden belli oluyordur. Bu benim tam sevdiğim tarzı. Dediğim gibi siz daha fazla pişirirsiniz, daha az pişirirsiniz. Bu tamamen sizin keyfiniz. Bu şekilde sulu sulu da kalıyor. Sıcak sıcakken bunun tadına bakalım. Daha sonra fümenin tadına bakarız. Şöyle tutuyorum bir tanesini. Evet, tadına bakıyorum. Ya böyle ağzınızda akıp gidiyor ya. Yok böyle bir şey ya. Yemin ediyorum çiğnemedim ya. Çok başarılı. Şöyle bir tane daha tadına bakacağım.
Oo. Çok başarılı ya. Dört dörtlük olmuş arkadaşlar. Her şeyi kuralına göre yapınca böyle muazzam bir etle karşı karşıya kalıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir toparlayalım. Şöyle tabaklayalım. Bunu ben ara ara tüketeceğim. Şimdi fümeleme işlemine geçiyoruz. Hangi eti? Şöyle göstermek istiyorum bunu da. O daha demin yapmış olduğumuz diğer eti de ne yapacağız? Şimdi fümeleme işlemine geçiyoruz. Fümeleme işlemini yaparken de Wagyu etleri vardı ya, onları da pişirelim. Ara ara göstereceğim onu da arkadaşlar. Sistem şu şekilde çalışıyor. Buraya ne yapıyorsunuz? Böyle badem ağacı, bir de kayın ağacı var. Onun böyle talaşını ekliyorsunuz, yakıyorsunuz. Daha sonra çalıştırıyorsunuz. Duman çıktıkça içine böyle transfer oluyor. Şöyle göstereyim. Buna ekliyorsunuz. Eti içine ekleyeceğim. Daha sonra ne yapacağım? Artık fümeleme işlemini gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi başta bir kapatalım. Önce talaşını ekleyelim. Şöyle badem ağacının talaşından alıyorum. Badem ağacıyla düşünsenize ya, ne güzel ya. Çok da böyle keyifli bir lezzeti olacak. Badem ağacıyla böyle fümeleme işlemi yapanı duydunuz mu? Çok lezzetli oluyormuş. Bunu ayarladık. Şimdi ne yapıyoruz? Şu cam fanus. Şu cam fanus deyip geçmeyin arkadaşlar. Bu Türkiye'de bulunmuyor. Bunun değeri 1000 TL. Sadece bu 1000 TL. Bulamadım ben. Sadece bir yer satıyor. Bir de tek ele düşünce biraz daha pahalı oluyor. Tutuyorsun, etini ekliyorsun. Cam fanusunu kapatıyorum. Şu aparatın hortum kısmı oluyor arkadaşlar. Şuradan çıkan hortum kısmı oluyor. Cam fanusa monte ediyorsunuz. Oh. Sistem artık hazır. Yapmanız gereken zaten bundan sonrası çok basit. Sadece şu üst kısımdan bunu yakacağım. Daha sonra artık içerisine makineyi çalıştırdıktan sonra şöyle içerisine zaten bütün duman içerisine akacak. Talaş parçalarını bir yakalım. Görüyor musunuz? Şuna bakın ya. Ve kapatıyorum bunu. Tamam diyor bana. Doydum diyor artık. <laughs> Arkadaşlar 2 dakika bekletiyorum. 2 dakika sabredeceğim. 2 dakika o dumana doysun et. Rahatlasın, bir kendine gelsin. Daha sonra açacağız. Bu zaten 2 dakika kalacak. Biz de ne yapacağız? Wagyu'ları pişirmeye geçelim. Arkadaşlar bunu çok tutmayacağım. Arkalı önlü böyle ekleyeceğim. Hemen çevireceğim. Fazla bekletmeyeceğim. Bu zaten lokum gibi böyle çiğ çiğ bile yersin yani. Yumuşacık. Vallahi 15-20 saniye beklettim bekletmedim, hemen çeviriyorum. O kadar değerli ki anlatamam size ya. Ya inanılmaz ya, böyle elinde kalacak diye korkuyorsun. Şuna bak. Gerçekten dört dörtlük. Ve bunu sıcak sıcak ne yapacağım? Diğer etim fümelenene kadar bunları böyle götürüyorum. Bu keyfi ilk defa sizin önünüzde ilk kez paylaşacağım. Ben de daha önce tatmadım. Bakalım nasılmış. Şöyle tutuyorum ve tadına bakıyorum. Oo. Ya. <laughs> Dilinle dövüyorsun yani, o derece. Dilinle çiğne. <laughs> Gerçekten çok keyifliymiş ya. Şöyle bir tane daha alıyorum. Ve bununla böyle bir tadına bakalım.
Enfes ya. <laughs> Yutuyorsun direkt ya. Bunu Deniz'e de yedirmem lazım. Bunu bir ayırayım Deniz'e, beraber bir tüketiriz. Önce ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Bu da hazır. Tam 2 dakika oldu. Şimdi açıyorum huzurlarınızda. Şöyle işin görsel kısmı. Şöyle yaparlar. Oo, şuna bak ya. Şöyle yaparlar. Artık olay tamamdır. Şuna bakın ya, muazzam oldu. <laughs> Ya bu işin keyif kısmı da ayrı güzel bence. Eskiden fümelemeyi nasıl kullanıyorlardı arkadaşlar? Etleri eskiden önce pişirmeden önce böyle fümeliyorlardı. İçerindeki o mikrobu öldürüyor. Uzun süre koruyor arkadaşlar. Eskiden böyle tuza yatırıyorlardı, fümeliyorlardı ve etleri öyle saklıyorlardı. Biz şu an tabii işin lezzet boyutundayız. Ve ne yapacağız? Bunu böyle önce bir dilimleyelim. Arkadaşlar bunda da o aynı pembeliği görebilirsiniz. Bu da çok güzel pişmiş. Ve çok merak ediyorum. İlk defa evde böyle fümeleme işlemi gerçekleştiriyorum. Çok istediğim bir aparattı. Bunu da aldım. Şöyle tadına bakıyorum. O fümelenmiş lezzetini böyle buram buram hissediyorsunuz. Emin olun çok güzel. Eğer fümelenmiş et seviyorsanız bayılacaksınız ya. Ben bittim diyebilirim yani. Bir tane daha alacağım arkadaşlar. Şöyle tutuyorum ve tadına bakıyorum. Oo. Ya pişme oranı çok güzel, çok güzel mühürlenmiş. Bir de o fümelenmiş lezzetini alıyorsunuz ya. Ya böyle bir keyif olamaz ya. Kendi evinizde, kendi etinizi kendiniz böyle fümeleyebiliyorsunuz. Büyük keyif bence. Mümkün mertebe mühürlenmenin tüm püf noktalarını anlattım size. Umarım faydalı olmuştur. Ben videoyu burada sonlandırıyorum. Etimi yemeye geçeceğim. Böyle farklı kombinasyonlar deneyeceğim. T-bone'um var kenarda. T-bone'umu da pişireceğim. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.